Ki oğlum gönder mikrofonu. Sıra bizdeymiş ya. Sıfır kilometre yeni bir araba alırım. Mahallede kızlara ben havamı atarım. Sağ çek sol çek bir çaka atarım. Gözlüğümü takar birden gaza basar. Vın! Ben arabanın anasını satarım. Aman her yeri toz dumana katarım. Yollar tıklım olsa ne yazar? Söyle yavru beni kim tutar? Vay anam. Ben belalıyım be vay anam. Gözlerim toz pembe, direksiyonu çeviriyorum bir sağ bir sol. Vın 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 vın. Vay anam. Tekerim fır dönüyor ey anam. Bak kızlar bakıyor, çekilin yoldan bir bela geliyor.
Bas gaza D S, bas gaza.
Allah seni belanı vermesin Ömer. Şarkının içine sıçtın emi.
Aga adama ne yaptın?